Belki görmediniz şu an ama babam sarı kart verdi. İtiraz yüzünden. Evet, orta geliyor. Gol mü? Hayır, kaleci.
Kaleci Mondrago. Orta geliyor ve çekiliyor. Allah. Allah. Abi. Harbiden. Hey Samet abi biliyor musun? Eee ne diyor? On numara. Siz altı gol atmıştım biliyor musun? Ondan sonra bir maçta iki gol sekiz olur ya. Ondan sonra bir maçta bir gol dokuz. Ondan sonra bir maçta yine bir gol on. on gol attım, bir de on numaraydım ben, süper. Bir de böyle gol attım da böyle hareketler yapıyordum böyle. Dur ya bak böyle. Böyle yaptım, süper mi? on numara.